Açık Öğretim Ortaokulu 2018-2019 öğretim yılı 2. dönem sınavı 1. oturum 550 Türkçe 5. Soru 1. Görmek sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde anlamak, kavramak anlamında kullanılmıştır? A. Yeni taşındığımız ev denizi de görüyor. B. Son zamanlarda onu ne mahallede ne de okulda görüyorum. C. Trabzon'u çok beğendim, sen de mutlaka görmelisin. D. Bunu okuduğunda ne demek istediğimi göreceksin. Doğru cevap D. Bunu okuduğunda ne demek istediğimi göreceksin. Soru 2. Bahçedeki ağaçların arası çok sık, temizlik bezinin suyunu iyice sık. Bu cümlelerde altı çizili kelimeler arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? A. Eş seslilik, sesteşlik. B. Zıt, karşıt anlamlılık. C. Eş anlamlılık, anlamdaşlık. D. Yakın anlamlılık. Doğru cevap A. Eş seslilik, sesteşlik. Soru 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır? A. Bizi şaşırttığının farkında bile değildi. B. Her gün kendisiyle birlikte parkta oyun oynardı. C. Daha rahat çalışabilmek için kütüphaneye gittim. D. Balıkçılar öğleden sonra denize attıkları ağları topladılar. Doğru cevap C. Daha rahat çalışabilmek için kütüphaneye gittim. Soru 4. 1. Bu oyunda tek yapılması gereken heykel gibi donup kalmak, yani hiç hareket etmemek. 2. Müzik durduğunda eğer kollar havaya kaldırılmış veya bacaklar iki yana açılmışsa müzik başlayana kadar kıpırdamadan öylece kalınır. 3. Bu oyun çocukların işitsel dikkatlerini geliştiriyor. 4. Ayrıca kendilerini kontrol etme becerilerini destekleyerek denge ve beden koordinasyonuna katkı sağlıyor. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde benzetme yapılmıştır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A1. Soru 5. Albatros biraz uçtuktan sonra gücünün azaldığını fark etmiş. Bu cümledeki altı çizili sözcük aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verir? A. Nasıl? B. Niçin? C. Kim? D. Ne zaman? Doğru cevap D. Ne zaman? Soru 6. Kardeşim bir şey isterse derhal yerine gelsin isterdi. Eğer bir şey istediği anda gerçekleşmezse çok büyük hayal kırıklığına uğrar ve sakinleşmekte çok zorlanırdı. Bu metinde sözü edilen kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Utangaç, B. Sabırsız, C. Sıcakkanlı, D. Kararsız.
Doğru cevap B. Sabırsız. Soru 7. 1. Yazı, ağızdan çıkan seslerin gözle görülebilen veya dokunulabilen simgeler haline dönüştürülmesidir. 2. İnsanlığın gelişiminde en önemli paylardan biri de yazıya aittir. 3. Yazı sayesinde unutmak istemediklerimizi, deneyimlerimizi ve bilgilerimizi kaydeder, öğrenmek isteyenlere aktarırız. 4. Sevdiklerimize ulaşmak, söyleyeceklerimizi iletmek için de yazıyı kullanırız. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir tanım yapılmıştır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap A. 1. Soru 8. 1. Buz pateni buz üzerinde kayılarak yapılır. 2. Bu sporda kullanılan patenlerin altında tekerlek yerine ince, uzun çelik bir parça vardır. 3. Kayarken denge kontrolü çok önemlidir. 4. Bu parça keskin yüzey sayesinde buz üzerinde hareket etmeyi kolaylaştırır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? A1, B2, C3, D4. Doğru cevap C. 3. Soru 9. Bazen sağlık sorunları nedeniyle vücuda dışarıdan kan verilmesi, yani kan nakli yapılması gerekebilir. Nakil işleminin yapılabilmesi için nakledilecek kan belirli kontrollerden geçirilir. Bu kontrollerde çeşitli hastalıkların olup olmadığına bakılır ve kan grubu belirlenir. Eğer kan bu testlerden başarıyla geçerse ve nakil yapacak kişinin kan grubuyla uyumluysa nakledilir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Kan grubu tespiti, B. Kan nakli, C. Kanın görevleri, D. Kan dolaşımı. Doğru cevap B. Kan nakli. Soru 10. Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nca yürütülen biyolojik çeşitliliğin belirlenmesi çalışmaları sırasında İstanbul'da allium soğanlı bitki cinsinden yeni bir tür keşfedildi. Türkiye'de bu bitki cinsinin 200 kadar türü doğal olarak yetişiyor. Bilimsel olarak tanımlanması yapılan türe İstanbul soğanı adı verildi. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Masal, B. Fable, C. Haber metni, D. Hikaye. Doğru cevap C. Haber metni. Soru 11. 1. Burası Alplerin manzarasının karşısında Kara Orman Dağları'ndaki bir kulübe. 2. Bu iki katlı ahşap kulübenin üst katında iki oda ve bir teras bulunuyor. 3. Kulübenin arka tarafında bir orman, ormanın yanı başında bir pınar var. 4. Ormanın beni benden alan kokusunu içime çekiyor, pınarın sesiyle huzur buluyorum. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel bir görüşe yer verilmiştir? A1, B2, C3, D4.
Doğru cevap D. 4. Soru 12. Yattığı yerden gözünü bir saniye olsun gökyüzünden ayırmıyormuş. Aklı fikri gökyüzündeki yıldızlardaymış. Şarkı söylemeye başlamış yıldızlara. Şarkıyı söylerken kendi sesinden ürkmüş. Bu cırtlak ses benim mi demiş şaşkınlıkla. Bu metinde aşağıdaki duyulardan hangisiyle ilgili bir ayrıntıya yer verilmiştir? A. İşitme, B. Koklama, C. Dokunma, D. Tatma. Doğru cevap A. İşitme. Soru 13. 1. Ben uçurtmamı hemen uçurmaya başladım. 2. Gökyüzünde küçük bir nokta olduğu an uçurtmanın ipi kopuverdi. 3. Kardeşimle uçurtmalarımızı alıp rüzgarı eksik olmayan boş tarlaya gittik. 4. Uçurtmam yükselirken ben ipine asıldıkça kuyruğunu tatlı tatlı sallıyordu. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Doğru cevap C. 3, 1, 4, 2. Soru 14. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayali bir ögeye yer verilmiştir? A. Duvardaki tabloyu kaldırıp yerine fotoğraflarımızı astım. B. Oltamla gökyüzündeki en büyük bulutu yakaladım. C. Yanıma gelerek yeni aldığı cep telefonunu gösterdi. D. Sahnenin iki başına da birer hoparlör koydum. Doğru cevap B. Oltamla gökyüzündeki en büyük bulutu yakaladım. Soru 15. Bu karikatürün konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Teknolojinin yararları, B. Gürültü kirliliği, C. Küresel ısınma, D. Dünyadaki gelişmeler. Doğru cevap B. Gürültü kirliliği. Soru 16. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ünlü daralmasına uğramıştır? A. Herkes yerini alsın, gösteri başlıyor. B. Ağaçtaki meyveleri gördün mü? C. Hafta sonu oğlumla balık tutmaya gittik. D. Her şeyden önce sağlığımı düşünmeliyim. Doğru cevap A. Herkes yerini alsın, gösteri başlıyor. Soru 17. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük aldığı ek nedeniyle yeni bir anlam kazanmıştır? A. İlerideki yoldan sağa dönmelisin. B. Bugün annesinin ördüğü kazağı giymiş. C. Parktaki çocuklar saklambaç oynuyordu. D. Odasına büyük bir kitaplık yaptırmış. Doğru cevap D. Odasına büyük bir kitaplık yaptırmış. Soru 18. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük herhangi bir ek almamıştır? A. Kardeşime duyduğum sevgi o kadar büyük ki. B. Yarın pazara birlikte gidelim, benim de alacaklarım var. C. Bana bir kağıt uzatarak adresimi yazmamı istedi. D. Programda en çok senin konuşmanı beğendim.
Doğru cevap C. Bana bir kağıt uzatarak adresimi yazmamı istedi. Soru 19. Cuma günü düzenleyeceğimiz sergiye Kaymakam Erol Bey'i de davet ettik cümlesinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili aşağıdaki kurallardan hangisi örneklenmektedir? A. Yer adları, kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt ve benzeri büyük harfle başlar. B. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. C. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. D. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Doğru cevap B. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Soru 20. Aydın-İzmir karayolu trafiğe kapatıldı. Bu cümlede kısa çizginin kullanım amacıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Satıra sığmayan sözcükleri bölmek için satır sonuna konur. B. Kelimelerin kök, gövde ve eklerini birbirinden ayırmak için kullanılır. C. Arasında ve ile ila den e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır. D. Heceleri göstermek için kullanılır. Doğru cevap C. Arasında ve, ile, ila, den, e anlamlarını vermek için kelimeler veya sayılar arasında kullanılır.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.